Arkadaşlar.
Bilmiyoruz ki teyze.
Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizinle bunu oynayacağız.
Allah hepsinin mekanını cennet etsin. Acı içinde öldüler.
Bu biraz zor ama deneyeceğim sadece.
Çünkü mesela az önce gene söylüyorlar. Doktor demiş halam için demiş ya üç saat dört saat ya olmuş ya olmamış.
Şuradan şöyle sonra atla.
Daha taze. İnlemiş yani. Çünkü
Ha, tamam.
Ya daha yeni yeni artık daha yeni.
Erdal diyormuş ki çok inleme sesi geliyordu, türkü sesi geliyordu.
Kızlar açık biraz kayar mısınız?
Hani ses
Lan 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 lan.
Açık biraz
duyurmak için
Yeni yeni
kayar
söylemişler.
ablaydı.
mısınız?
Alır. Hatta bayağı olsun.
Biz dışarıda su içmeye devam ettik, yemek yemeye devam ettik, aç kalmadık bir şekilde ama o orada
Yok bayağı gitmeyin, oraya oturan olursun. Gitme.
Ya daha bak
inliyor.
YouTuber olduğum için de mutluyum.
Hatay'dan nereden bak.
Daha dün gene bir enkazdan bir şey çıkarmışlar Hatay'da.
Ya bu, bu Sevil'in babası nasıl bak ne zamandır beri can çekişiyor. Geçen sene o Yılmaz geldi deprem oldu.
He. Nasıl olacak, tamam.
Bu sefer de o oldu.
Ah, dur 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 dur
Buradaki ben kuş.
İşte dedim ya.
ben nasıl olduğunu çözdüm.
Yoksa sen de kaç gün geç geldin, kaç gün geldin?
Lan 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 düğmeye bastım.
On gün yirmi gün.
Evet, güzel.
Belki daha birkaç gün devam eder.
Şimdi öldük.
İnşallah.
O düğme hala basılı oluyor, bak iyi izle.
Şimdi polis onu görecek ki sanki.
Arkaya soğuk değil mi?
Gör, gör. Lan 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 beni gördü lan.
Yani içeri sıcak ama.
Kapı açılıp kapanıyor ya.
Hmm.
Orada da bardak kalmış. Çayını da getirmiş mi?
Lan bir de tombili.
Çay şey altın mutfakta da çay ya kahve.
Videoda bir tane polis var, o tombili.
Kahve mi istiyorsun?
Öyle mi?
He bak.
Valla ben çay, çay varsa çay alırım ben.
Bak.
Bakayım istersen çay.
Bak şurada.
Çay yoksa
Dombili.
Aa.
kahve yaptım.
Dombili.
Aa işte orada.
Çay olsun.
Dombili polis.
Daha içine
Evet, düğme hala basılı şimdi.
Ay.
Dombili.
Çay.
Çay.
<laughs>
Biz doğrusu içemedik
Lan
Hey, kaç
çay.
lan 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 lan.
Seni gördü sanki.
Yak.
Gündüz bir kere şey yaptım, iki kere şey yaptım.
Evet onlar.
Diyorlar bize sürpriz yapıyormuş diye.
Yok akşam faslı.
Aşağıda diyor hani kapıyı aç.
Onlar nasıl görünüyor Allah?
Dedim sen ne gelsin lan?
<laughs> Birbirimizi kandırmayalım.
Diye kusura bakma hani sürprizi bozmuşlar.
Pırt yaptı.
Aç aç biz birbirimizi kandırmayalım.
Ay birbirimize diyor kandırmayalım.
Allah. Hadi hadi yürü yürü.
Ay Abdullah ilk Cemal'e
Kim haber verdi?
Lan yürü
söyledi, Cemal
İlk başta
lan.
söyledi.
Cemal abi, sonra Abdullah, Müslüm diye herkes
Abdullah da bugün gelmiş.
Tam söylemeyecek
döküldü.
To
adamlar hep.
Evet.
He aynen.
Abdullah bugün gelmiş demiş sizi
Aysel abla diyor ki nasıl da fesat olmuş
Çok hızlı
görünce
bunlar.
olacağım.
dayanamıyoruz, bizim görüntümüzü saklayamıyoruz.
Kendi iş değil zaten. Kendileri çok şeyler, sosyal
Lan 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 lan.
Gelecek
zaten.
Ben planımı
sandı.
Herkese söyledi
çözdüm.
Tamam.
mübarekler.
Artık planı biliyorum ama şu polis uzaklaşması lazım biraz.
Yılmaz da tercihini sabah yapması lazım.
Yok o
E kime söylesin
<laughs>
öyle değil.
çocuk bir Cemal'e söyle, Cemal
O öyle
İşte Emoş da
söyledi.
değil abi.
onu diyor, tam adamlarına söylemiş diye.
Evet.
He, tam istediğim gibi.
Abla Müslüman demiş ki Umut'u al gel belki arkadaşımı karşılıyor.
Kaç ula. Allah.
Umut da çalışıyordu, Umut korkmadan.
Zıpla zıpla zıpla.
Yavrum sakin sakin.
Acil annem. Acil. Polis beni kovalıyor.
Müslüm gitmiş almış.
<laughs> Lan. Allah.
Onu gördü.
Müslüm burada mı?
Ay beni gördü.
E, Müslüm gitti, Yılmaz'ı aldı geldi, getirdi bıraktı geri Antep'e gitti karısını aldı.
Uf. Neyse bir daha yapacağım. Ama bu sefer çok hızlı olacağım.
O da gece üçte geliyormuş.
Sigara yakmak Sigara dağıtın mı abi?
İnşallah yaparım. Bakayım.
Yok.
Lan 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 lan.
Yakman lazım mı?
Araba parasına Almış öyle gelmiş.
Seni gördü değil mi?
Daha fazla içiyoruz.
Nasıl?
Hayır.
Demiş e, çalışacağım çocuğa bak
Abi sen ne kadar sıktı şeyleri ya.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
anası demiş ben üç tane evladım zaten.
Pahalandıkça daha fazla içiyorum.
Öyle bir şey değil. Tam geleyim
İnadına.
Evladına bakamam ama demiş o zaman madem öyle ben de
öyle görüyor.
Daha şey cazip geliyor.
kocamla tatile gidelim.
E, hiç sorma.
Gideceğim.
Ulaşılmaz oluyor ya.
Ee,
Böyle şey he,
Seni görmedi.
karton karton alıyorum artık.
Değil mi?
İstediğin gibi.
Alacağım seni. Ne kadar
kalktı biri
Şimdi
hızlı.
dört saate geri gitti.
az, çok azıcık şey yapsın.
Aynı arabada.
He aynı arabayla geri gitti.
Keyifler nasıl abi? İşler güçler.
Yok kendi arabası.
Teşekkür. Var mı?
İyi güzel.
Vallahi daha yani yoluna girmedi ama bakalım yani.
Şimdi asla şey yapamaz.
He,
Şimdi
Lan bunlar nasıl geliyor ya?
Allah ya.
Dolardan dolayı mı?
belki yok, tam tersi.
Dur dur dur. Bu polis onu görmüş.
Gene deliler hemen neyle gidekilerden iyidir.
Doların yükselmesi bizim işimize yarar.
Ya manyak ya.
Bizim sektörde. Tabii ki ihracatçı e, iştahlanıyor.
Nasıl? Bunlar hile kullanıyor.
Mal satmak için.
Bana ne?
Döviz geliyor ülkeye.
Allah kimseyi
Şurada polisi görüyor
Kere
maaşsız
musun?
E, bizim
yapmasın.
Ama şurayı.
ortada kalmak çok kötü. Allah yardım etsin.
e, de işimize yarıyor. Çünkü bizim faturalar hep döviz
Kim birbirimizi
İnşallah olur.
ya.
bilerdi
Amin
Döviz faturası
Yani yani.
ama.
Teyze ev yok ev.
kesiyor. yüzde doksan dokuz
Bir ev yok ya.
Böyle
döviz faturası var
O
bir şey
bizde.
düğme hala
ortada
Sizden önce değil Erdal da dün şeye
basılı, unutma.
Ama sıkıntı şurada, daha
takmış. Demiş iki tane pantolon aldım.
Bir, e,
Acaba onlar ne oldu?
ihracatçının tam
sırayla oynayalım
Ya dedim
beklediği seviyeye gelmedi
mı ikimiz?
ki ev bitti ev ne pantolon?
dolar.
Ama Erdal'ın kafası
Lan.
Demiş lan daha hiç
zaten.
otuzu bek otuzu bekliyoruz
giymemiştim bari iki kere giyseydim.
yirmi sekiz otuz bandını bekliyor.
Sen Erdal'ın kafası normal değil ki ama.
Ama ondan sonra
Yürü.
Değil mi?
şey yaparlar.
Anam babam nerede?
Anne kafası
Dur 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 dur.
Şimdi mesela
normal değil.
Her şey saygı.
Allah yardım etsin.
faizler e,
Bir uzağa
Sanki normal mi?
Bence
gitsin
yükselince millet şeye bekliyor.
normal değil.
aynen.
Doların düşmesini bekliyor da olmayacağı belliydi zaten.
E tabii ki. Onda onun söylediğini alınmamak lazım yani.
Hızlı bir toplamam lazım.
Öyle hemen olmaz
Bu
O normal
o.
arada
değil.
Olmazsa zaten belli.
arkadaşlar siz
Gitmiş
Ya zaten
iyisinizdir umarım.
onunla gidiyormuş.
normalde e, öyle olması lazım.
Hani.
He.
Yani birazcık
Yedisi.
Serbest serbest
Demiş sen niye geliyorsun Kayseri'ye seni görmek istemiyorum.
birazcık bırakmaları lazım. Şimdi ikinci
Lan.
O demiş ben seni merak edeyim geleyim.
mesela Temmuz'un e, yine yirmi ikisine mi denk geliyor?
E Fatih diye böyle bir kendine şey yapıyor diye böyleydi. Sen anam bacım mısın?
Yine bir faiz yükseltimi yapacaklar.
Eridi zaten
yapacaklar.
He.
Zeynep ve Ali zorla
E,
E dedim bilse diye
idare ediyor.
O gene
orada da
ki ben senin yanında
şuraya
mesela şey olacak.
kalayım.
Kız bak Zeynep Ali
şuraya bir gitsen
Hani dolar geriye
de dedi ki
aynen.
çekilmeyecek.
ben, Amen, Erdal üçümüz aynı gün ölek.
Orada da bir tık yükselecek
Şimdi iyice bir planımı yapayım.
Kimseye muhtaç olmayak.
ama ya benim tahminim yani eğer
Ama al.
Erdal kaldı yerine o
düzgün şey
Erdal kaldı
gitti.
yaparlarsa
bunlara ceza.
He.
Yönetim.
ee, bir de reis burnunu
Tamam.
Ada yok mu?
sokmazsa iyi olur yani işleri anladın mı?
Hadi dedi ki ne ben öleyim Mustafa'ya
Ee,
Bilmiyor abi.
kalsın ne Mustafa ölsün ben
onlar daha dün gitti.
Bilmiyor yani şimdi o iş
kalayım ne
Hmm.
başka iş yani.
Erdal bunların umuduna kalsın. Üçümüzü Allah aynı gün alsın dedi.
Nasıl
Seni gördü sanki.
Seneye falan diyorum
Yok görmedi.
duası
He.
Bak.
bir şeye
şeymiş, kabul olmuş.
Hatta dedi bunlar bana sonra der ki o der
geliriz artık. Yani ne olur biliyor
Eğer
ki anamın
musun Rıfat?
görseydi koşardı.
kefenini ben aldım öbürü der başkası aldı.
Yani atıyorum kardeşim
Yılmaz beni
Ama eğer
sen bu
indirsin sen de
görmezse
yumurtanın
benim kefenimi al dedi. Bak kadın kaç
koşmuyor,
eee
yaşında.
yürüyor işte.
on beş tanesi elli lira mı oldu?
Aman ya Rabbi. Bas vallahi.
Giriş yap.
Öyle kalır.
Demek ki gene kalbi temizmiş.
Vallahi o kadar olabilir.
Yükselmez artık yani.
Çünkü birisinin
Sabitler.
Anladın mı?
ölüsüne,
Şimdi
Önemli olan o
birisinin
şuradan planımı şey
zaten.
düğününe, bir öksüze, bir
yapmam lazım.
Zaten millet diyor maaşıma zam gelmese her şey sabit kalsın.
yetime daima dili düğünü olsa, şey
Tabii tabii. Önemli
Çözdüm
olsa bak o
olan o.
de bunda beni
görümcesine ne kadar sahip
Yani sabit
yakalayabilir.
çıktı.
kalması önemli olan.
Yani.
Neydi ölürsem yüzlüğüm ona
Yüksel,
Dur bir
kalsın.
yükselmesi çok tehlikeli.
iyice zıplıyor muyum ona bir bakmam lazım.
Yani mesela atıyorum mazot. Tamam mı kardeşim? Bu mazot otuz lira mı oldu?
Bu Allah göstermesin. Kızım ben
Olsun bırak.
Çünkü hep zıplamam lazım.
Ama bırak kalsın öyle yani artık.
Sağ ol.
Eğer hep zıplamazsam olmuyor.
Bütün milleti perişan eden o yani. Hesabı kitabı şaşırtan o, o olay yani.
Abo
İnşallah bakalım ya.
Onu bir sağlayabilirlerse işte
Plan.
Dayı burada Petrolümüz var değil mi?
Rıfat Ee, he?
Şu yakına gelsin oyna.
Petrolümüz var.
Ya çıkarıyor zaten.
Aa.
Yani onları götürürüz yani.
Am, beni görmüyor. Salak.
Ya orada da şimdi
Ne yapıyorsun?
Salak polis.
Sen Mehtap ablanla bayramlaşmadın mı?
bizimki en azından kendi şeyinin bir kısmını karşılasa
Büyük teyzeyle?
Ya kız hiç ben bunu görmedim ha.
bizim tüketimimizi, o da yeter bize.
Hii, bu dün pişmiş diye gelmemişti. Kalk lan terbiyesiz.
Yani şimdi biz tabii orada bir Kuveyt gibi olmasını beklemiyoruz.
Ben zannettim ki gördüm. Dur terlemiş, dur teyze dur.
Lan Memo.
Kuveyt dediğin ülke
Öpsün elinizi dur.
Bana bak bana.
İstanbul kadar bir yer.
Öpsün elinizi.
Sen Sen
Ama onların politikası mesela Kuveyt dinar
Ablam ben
Allah'ım
niye yüksek?
zannettim dün gördü mü sizi?
pamuğum benim.
Bir Kuveyt dinarı üç buçuk dolar.
Memocan ben senin şu kadarcık halini biliyorum.
Niye yüksek?
Sen
Çünkü adam
He, Mehtap ablan dedi oğlum
biliyor musun?
bir
olsun Mehmet
Öyle değil, ben öyle öpeceğim.
sistem kurmuş orada.
evlemen sesi nasıl güzel diyordu küçükken vallahi.
Demiş ki kardeşim benden petrol alacaksan
Hey ben sürekli
Nasıl sevimli diyordu.
dolarla
dedim ay çok tatlı bir
Rıfat amcaya da
alamazsın demiş.
çocuk, bunun gibi olsun.
git.
<laughs> Yok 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 öpmesin, dur dur biz kaba <laughs> kap biz kapat oluştursa.
Öp elini. Lan sizin, sizin taraftaydık tamam, biz sizin evde misafirdik tamam. Kafayı da vurayım.
Evden kovacağız az. <laughs>
Ya ben onu online'dan yaptım ha.
Hadi.
Dur dur.
Değil mi?
He he.
Ondan yapıyor şey geçiş
İyice bir çözmem lazım.
Depremden hemen sonra izin verdiler ya, onu da hemen yaptım.
geçişte ama imza atmamız gerekiyor.
Sanırım çözdüm.
Şimdi normalde de her seferinde de gitmek gerekiyormuş. Sadece depreme özel
Beni, ya bak
Ha şey
açmışlardı.
beni görmedi, iyi izle.
böl deprem bölgesinde.
Oh.
Muvafakatname istediler çünkü Burak'tan da onay istediler.
Birazdan osuracak
Online yaptılar hepsini.
Hmm.
bu.
Yoksa biz Burak'la da gitmedik.
Seni görmedi sanki.
Şu an nüfusumuzda değilsiniz yani.
Yok yok değiliz.
Bak şuraya bir gitsin.
Zaten öyle olsa seçmen kağıdı bize gelirdi.
Çok hızlı şey yapacağım.
Tabii tabii biz Turgut Özal'da şeyde kullandık.
Kuveyt tekel
Bakayım
Anneanne.
Seçmen kağıdı gelmeyince ben dedim ki Rıfat dedim, Memoş abla
nasıl koşuyorum.
tamamen
Evet böyle koşabilirim.
dedim seçmen
İyi
kendi
kağıdı yok dedim.
tamam.
Söyledim
ülkelerinin
Bunlar şey.
sana online'dan yaptım diye tamam.
Şu
kalkındırmaya yönelik
Aa, ben daha yeni
hapishanenin
sistemleri var.
duyuyorum. Ben
karşısına da
Adamlar
onu o zaman Rıfat'a sordum.
girsin de var. Hadi
Rıfat bana dedi Emoş abla aldıracağım
Türkiye'de sadece petrol.
inşallah.
Orada üretim yok.
dedi.
Başka bir şey yok orada.
Lan zıpla
Ondan öğrendim. Aha.
Yakın zamanda
Nükleer üretim yok.
zıpla
Ne bir şey yok.
aldıracağım.
Evet.
zıpla zıpla zıpla
Adam ne yapmış?
O da bana söylemeyi unutmuş.
zıpla zıpla.
Ben seçmen kağıdı gelmeyince ben
Diye bırak herhalde.
Adam şöyle bir kural getirmiş abi zamanında
aa dedim bunlar nerede oy verecek?
Sonra ben dedim ki biz
Kuveyt'te.
Lan hadi
nüfusa gidecektik.
Kuveyt dediğin ülke küçük
inşallah.
Aha.
ama
Sonra baktım
Lan
dünya petrolünün yüzde
online'dan izin
gene
onunu
açılınca hemen aldırdım.
ya.
Kuveyt karşılıyor. Çok
Üç gün mü
Rahatlık.
önemli bir
iki üç dört günlüğüne açtım.
Gene seni gördü.
e, oran bu.
Büyük rahatlık. Zaten şey
Dur dur.
Yüzde on çok önemli.
yıkıldı şimdi bina.
Ben bunu oynamayacağım ama
Petrol
Evet, nüfus müdürlüğün
Roblox
yüzde onunu
binası
devam
kabul edemiyor.
yıkıldı.
edeceğim. Öyle bir şey.
Baş, ağır hasarlı çıktı,
Yemek oyunu yükleyelim mi? O
Şöyle bir şey yapmış.
başka yere yapıyorlarmış.
daha çok güzel.
Demiş ki benden
Ama nereye?
Arkadaşlar görüşürüz.